Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sevgili Oğlak Burcu, Oğlak etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı şekilde bakmak istiyorum. Mayıs ayı sizlere neler getirecek? Mayıs ayı içerisinde neler tecrübe etme ihtimaliniz var? Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Zaten yükselen Oğlak, kendi burcu Oğlak ya da ay burcu Oğlak olan herkese hitap edecek detaylı bir Mayıs ayı açılımı olacak. Şöyle bir bakalım, inceleyelim. Sevgili Oğlaklar, sizler için Mayıs ayı neler getirecek birlikte görelim. Yalnızca yorum yapan, beğenen, kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Enerjilerin güçlenmesi niyetiyle ve dileğiyle diyelim. Şöyle bir başlayalım. Bakalım neler göreceğiz. Değnek yedilisi kartı, Para Prensi kartı, İmparator kartı ve çok önemli bir kart, Para Dörtlüsü kartı. Şimdi aslında sevgili değerli Oğlak etkili arkadaşlarım, sizlerle ilgili bir süredir aslında sizin mücadele verdiğiniz bir konu var. Yani bir şeyler için emek sarf etmişsiniz. Belki yakın geçmişte bir süredir, belki çok uzun süredir, uzun vakitlerdir bir şey için emek harcıyor, zaman harcıyor olabilirsiniz, harcamış olabilirsiniz. Fakat burada baktığım zaman aslında bu niyetiniz, bu dileğiniz direkt olarak sizle alakalı değil. Yani örneğin <clears throat> farklı bir insanla alakalı, çok pardon. O yüzden burada aslında değnek yedilisiyle belki dış dünya, belki iç dünyanız çok fazla mücadele etseniz de, savaşlar verseniz de burada para dörtlüsü kartıyla bu sanki birazcık daha başka dış faktörlere bağlı ve nasibine esir bir şey. Yani kesinlikle kendi zamanını, kendi nasibini bekleyen bir durum gibi gözüküyor. Şimdi burada baktığımda bu konu tabii ki bu bir kolektif açılım. Daha detaylı net tarihli yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, sanki bu konu sizle alakalı, tabii ki bir insan hususunda da olabilir. Farklı bir durum hakkında da olabilir. Örneğin bir işe girmeniz gerekiyordur ama bu iş başvurunuz biri tarafından onaylanması gerekiyordur ve şu an zamana bırakılmıştır. Ya da bir insanla konuşmak, görüşmek, bir şeyler paylaşmak istiyorsunuzdur. Ama hani bu konuda para prensi kartıyla somut adımları sizler atmanız değil, karşı tarafların atması gerekiyordur. Hani şunu diyebilirsiniz. Bu tabii ki aşk, ilişkiler anlamında olabilir ya da onun haricinde bir konuşmadığınız bir insandır, ailevi bir konudur, farklı insanlar da olabilir. Ama siz şunu diyorsunuz: ben yapmam gerekeni yaptım, olması gerekeni verdim. Bu tarz bir düşünceniz varsa ve artık karşı tarafların adım atması gerekiyorsa yine bu enerjiyi de baz alabiliriz. Ama burada baktığımda öyle ya da böyle hangi konuda Uğraş verdiyseniz, mücadele verdiyseniz burada sizin haricinizde rol alan bir kişi var. Ve aslında bu kişinin tabii ki etkisi de çok çok büyük. Fakat burada Mayıs ayı içerisinde şunu göreceksiniz. Özellikle hani Mayıs ayının da böyle bir 24'üne kadar diye düşünüyorum. Sanki bu kişi bu ay itibariyle, bu videoyu izlediğiniz günler itibariyle de başlayarak sizlerle alakalı kararını vermiş olacak. Yani artık burada sizinle ilgili artık ileri mi gidilecek, geri mi gidilecek, ne yöne gidilmesi gerekiyorsa ya da hani nasıl bir karar alınması gerekiyorsa bu kararın tam anlamıyla artık alınacak olduğunu ve tabii ki bunun faydalarının, bunun yansımalarının da sizlere de olacak olduğunu görüyorum sevgili Oğlak etkili arkadaşlar. Yani burada örneğin önümüzdeki hani 3-4 hafta içerisinde bir telefon alabilirsiniz. Aklınızda bir insan varsa ondan ya da hani bir iş başvurusu yapmışsınızdır, oradan olumlu dönüş alabilirsiniz. Ya da hani bir mahkeme süreciniz vardır, onunla ilgili bir telefon alabilirsiniz. Yani böyle aramalar, adımlar artık sizin ile alakalı hani somut dönüşler ve belli kararların alındığını, artık dengesizlik, belirsizlik veya sizlerin uğraşlarının tamamen aslında sona ermekte olduğu bir dönem ve döngünün başlatıcısı konumuna geçiş yapacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden aslında bence Mayıs ayı ve Mayıs ayının getirecek olduğu etkiler ve enerjiler gerçekten hani muazzam derecede yüksek, muazzam derecede önemli. O yüzden bana kalırsa burada sevgili Oğlak etkili arkadaşlar hani şunun farkında olmanız gerekiyor. Sizler için Mayıs ayı aslında başlangıcı itibariyle uzun süredir istedikleriniz, bekledikleriniz ile ilgili neticelenmeler, sonuçlanmalar iyi ve gerçekten güzel enerjiler getirecek. Bunun haricinde Mayıs ayı içerisinde bir takım tartışmalı diyaloglarınız var. Bu tabii ki bu adım atan kişiyle de karşılıklı bir oturup tartışma, hararetli konuşma olabilir. Genel olarak da Mayıs ayı içerisinde sürekli olarak tartışma, kavga, gürültü bunlara şahitlik edebilirsiniz. Ben her zaman hani burada da özel açımlarda da dürüst olmaktan yanayım. Birazcık tartışmalara karşı fevri davranmamaya da dikkat edin. Demin söylediğim hususun haricinde bir de burada para dörtlüsü, para prensi aslında sizler için finansal, maddesel konularda atılacak sağlam adımlar. Bunlardan bahseder. Bunlar nedir? Bir takım satın alımlar yapabilirsiniz. Arabanızı değiştirebilirsiniz, evinizi değiştirebilirsiniz, yatırımlar olur, elinize geçecek toplu paralar olur. Yani finansal, parasal konularda bu aralar şansınız açık. Bir terfi alabilirsiniz, maaş artışınız, primler vesaire. Bu tarz konularda da yine çok çok siz ve tabii ki hane enerjileri Mayıs ayında bolluk, bereket alabilir. Ve aslında burada baktığımda sizler için bence genel anlamda, genel hatlarıyla baktığımızda, değerlendirdiğimizde parasal konuların çok çok sizler için tatmin edici olacağı bir Mayıs ayı sizleri bekliyor diyebilirim. Yani borç vesaire durumları olan arkadaşlarda da tabii ki bir buna paralel rahatlamanın da söz konusu bir hal alacağını düşünüyorum. Özellikle burada bir diğer önem belirtmem gereken şey devletle alakalı işler, devlet dairesi, hukuki süreçler, bu gibi süreçleriniz de olabilir veya bu süreçlerle alakalı aktif bir süreciniz varsa bununla ilgili somut ve lehinize olabilecek dönüşlerde alma ihtimaliniz yine Mayıs ayı içerisinde söz konusu olabilir ve dediğim gibi olumlu etkilenebilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen şöyle çok detaylı başladık. Devam edelim. Değnek ikilisi kartı, Kılıç Prensi kartı, evet, Kupa Şövalyesi kartı ve Kılıç Şövalyesi kartı. Şimdi aslında iletişiminizin çok yoğun olacağı bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Ve burada farklı konular, farklı alanlarda adımlar atabilir, adımlar başlatabilir, hareketlilikler görebilirsiniz. Özellikle Kılıç Prensi kartı ile birlikte baktığım zaman aslında hani 1-2 hafta böyle Mayıs'ın başları sakin geçebilir, sessiz geçebilir, dingin ilerleyebilir. Ama Mayıs ayının başı itibariyle artık hani girdiğimiz o günler itibariyle yavaş yavaş bu hareketlilik hayatınızı birazcık daha yoğunlaştırabilir. O yüzden bu aralar temponuz yüksek, yorulmaya, hani belki de kendinizi yorgun hissetmeye, bir şeyler için koşuşturmaya, çaba sarf etmeye de hazırlıklı olmakta fayda var diye düşünüyorum. Yine önemli bir kart, Kılıç Prensi kartı aslında tabii ki yine önemli bir kart, başka kart olan Kılıç Şövalyesi ile birleştiğinde bu aralar insanların sizle çok fazla iletişime geçeceğini gösteriyor. Ve değnek ikilisi kartına baktığım zaman aslında uzun süredir görüşmediğiniz insanlar bile olabilecek şekilde uzun vadeli, tabii ki yeni insanlar da olacak şekilde uzun vadeli arkadaşlıklar, çevre genişlemesi, sosyallikler, sosyalleşmeler, bu tarz etkiler de alabileceksiniz. Bu ay aslında bir ikileminiz var. Mantık mı, duygu mu? Bunu çok net bir şekilde yaşayacaksınız. Ya da hislerimi mi seçmeliyim? Somut adımlar, somut alanlar, bunları mı hani seçmeliyim? Bu yöne mi gitmeliyim? Bunu da çok fazla hani sorgulama ihtimaliniz olabilir. Ama baktığım zaman artık gerçekten sizinle alakalı, başta da belirttim ya, belli kararlar veriliyor. Artık sizinle alakalı siz ne yöne giderseniz gidin ki bence her zaman tabii ki en doğrusu, şu an kolektif adına konuşuyoruz ama hem mantık hem de duyguları dengeli bir şekilde ilerletmek, ikisini aynı anda aynı pota içerisinde eritmek, eritebilmek, bunu da başardığınız takdirde bence son derece sağlam, sağlıklı ve gerçekten güzel geçecek bir Mayıs ayı olacak. Birazcık bu ay bir şeylere acele edebilirsiniz. Geç kalmalara dikkat edin.
Ya da bir şeyler konusunda bir şeylere geç kalacağız, geç kalacağım gibi bir düşünceniz olabilir. Hani bu konuda da tabii ki dikkatli olmakta fayda var. Çok bir de şunu da tabii ki dipnot ekleyelim. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Sizin veya çevrenizdeki insanların ufak tefek şeyler için bile hastane yolunu tutmaya gayret gösterin sevgili Oğlak etkili arkadaşlar. Kupa Kraliçesi kartı, Para Beşlisi kartı, Kılıç Üçlüsü kartı ve Kılıç İkilisi kartı. Şimdi bu tabii ki siz de olabilirsiniz ama çevrenizden bir insan olma ihtimali de var. Yengeç, akrep, balık teması taşıyan bir arkadaşınız veya direkt olarak kendinize alın. Sanki problem yaşatan bir insan var ve bu da yine yengeç, akrep, balık etkili. Bu sizin için de olabilir, arkadaşınız için de olabilir. Sanki biri içinse gelip size derdini anlatacak. Bu kişiyle ilgili bir şeylerden bahsedecek ve siz ona akıl vereceksiniz. Yine Mayıs ayı içerisinde eğer bu siz değilseniz yengeç, akrep, balık etkili birinden sizler akıl alabilirsiniz ya da yengeç, akrep, balık etkili biri sizlerin kalbini kırmış olduğu için bu kişiyle ilgili bir takım konuşmalarınız olabilir. Mayıs ayı içerisinde şunu söyleyeyim. Sizler için özellikle ama özellikle dediğim gibi birazcık ikilemlerinizin bol olacağı bir ay olacak ama para beşlisi kartıyla birlikte baktığımda ikilemlerin bu 1-2 hafta sürecek ikilemlerin ardından Mayıs'ın son 2 haftası en geç hani Haziran'ın başlarına kadar da artık böyle somutluklar, kesinleşmeler, kafanızda da artık bir şeylerin yerleşme temaları olacak. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net tarih vermekten yanayım. Hem burada hem özel açımlarda. Tabii ki özel açımlar daha net tarihler verir. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada baktığımda en geç aslında hepinizin Haziran ayının ikisine kadar çok uzun bir vade değil, hedefleri, hayalleri konusunda somut dönüşleri alma ihtimalleri olduğunu görüyorum. Yani kalbiniz kırılmıştır, kafanız karışıktır ama artık diyorum ya, kırıldığınız noktalarda somut dönüşler ve sizle ilgili alınan somut kararların dönüşlerini alacaksınız. Çok güzel bir yorum oldu. Hemen farklı bir desteden destek alalım istiyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Şöyle bir bakalım. Bu kartlarımız ne diyecek? Çok sevdiğim bir karttır. Korku kartı. Evet. Şimdi bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir durum karşısında duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik kaybetme korkusu. Korkularınız var, kaygılarınız var, endişeleriniz, ikilemleriniz, sağa mı gitsem, sola mı gitsem senaryolarınız var ama herhangi bir korkunuz, kaygınız olmasın. Çünkü denge kartı tam da merkeze geldi. Sizler için ruhsal denge, bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak gibi temaların önümüzdeki günlerde söz konusu olacağını gösteriyor. Yüzleşmek, tabii ki en başta kendiyle oturup bir yüzleşmek ama bunun haricinde en başta da dedim nokta atışı oldu. Farklı insanlarla Yüzleşmeler, diyaloglar kurmalar, karşılıklı etkileşimler, bir takım böyle konuşmalar, diyaloglar, bunlara karşı da hazırlıklı olmalısınız. Kalp kırıklıkları, tabii ki kalp kırabilirsiniz. Bunlara karşı da dikkatli olalım, fevri davranmayalım diyorum. Ve hemen tabii ki yine benim için çok çok önemli bir deste olan, çok çok farklı bir deste olan konuşma kartı destesiyle devam edeceğiz. Bunlar size evrenden mesajlar olabilir. Aklınızda bir insan vardır. Ondan almanız gereken mesajlar olabilir. Ya da hani sizin evrene mesajınız da olabilir. Şöyle iki tane seçeceğim. Şu birinci kartımız. Şu da ikinci kartımız. Her ikisine de niyet edebilirsiniz ya da yalnızca bir tanesini seçebilirsiniz. Ama yorumlarda lütfen yazalım. İşte birinciyi seçiyorum, ikinciyi seçiyorum, üçüncüye niyet ediyorum. Her ikisine niyet ediyorum. Boşluğa niyet ediyorum. Zamansız, yani bir şekilde niyetinizi alın. Ama bana kalırsa bu iki karttan birine zaten odaklandığınızda veya her ikisine de en doğru etkileri alacağınızdan hiçbir şüphem yok diyebilirim. Şöyle odaklanalım, iyice kendimizi verelim. Bakalım bu kartlar neler gösterecek. En güzel enerjilerle sizlere zaman tanıyorum. Odaklanmanız ve yorumlarda niyetlerinizi almanız için. Evet, birinci kartı seçen sevgili Oğlak etkili arkadaşlar. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Bu hayat aşkı olabilir. Alacağınız bu ay içerisindeki hareketlilikler hayat aşkınızı tazeler, enerjinizi yükseltir ya da bir insanın aşk ile alakalı temalarda sizlere yaklaşımları olabilir. Lütfen kendinize göre alın. İkinci kartı seçen arkadaşlar, seni çok özlüyorum. Özlediğiniz insan, durumlar olabilir ya da sizleri özleyen durumlar, insanlar olma ihtimali yine burada kartlarla birlikte karşımıza çıkıyor. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Net tarih, daha detaylı yorumlar için tabii ki Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlıklar alabilirsiniz demek istiyorum. Çok güzel farkındalık kazandıran bir açılım oldu. İnşallah hepinizle tekrar görüşünceye dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Herkese tabii ki şifa olsun diyelim. Hoşça kalın.